Merhaba çocuklar. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Makyaj yapacağız değil mi?
Evet. Bugün babama hediye vereceğiz. Şimdi gelin bakalım. Ama biraz şaka hediyesi.
Ama ama, ama yapmaz da yapacağız değil mi?
Şaka gibi bir şey. Bakın, evet bak. Babam dün ne yaptı?
Hmm. İşe gitti ve
Hayır, dün ne yaptı saçına? Ne yaptı dün?
ka Kurun amca.
Ne? <laughs> Green amca ne? Dün saçını kesti değil mi? Kel oldu.
Evet.
Heh. Şimdi onu en zayıf noktasından vuracağız. Ona tarak hediye edeceğiz.
Oley.
Ya çok mantıklı değil mi? Çok güzel bir şaka. <gasps> İyi misin?
Oy.
Gel.
Evet.
Gel şimdi tara. Onun bir tane tarağı vardı. Onu vereceğim. Sen burada konuş Nazlar.
Hı?
Bekle.
Nerede çocuklar?
Heh.
Şimdi ne yapacağım?
Buldum.
Ne yapacağız biliyoruz. Babama tarak getireceğiz.
Evet, babamın tarağını hediye edeceğiz.
Evet bak.
Bakalım tepkisi ne olacak?
Evet.
Biraz kırılabilir.
Ama o, o avuç değil olur.
O zaman şimdi paket aramaya gidelim. Bay bay. Evet arkadaşlar, aldık hediyemiz. Bir tane böyle değişik bir poşet buldum. İçinde de böyle tarağımız var. Biraz kırılacak ama olsun. Tarağımız da burada.
Ben burada avuca girdim çocuklar.
Heh.
Bakın ben böyle.
Havuza girmiş Nazlar burada. Şimdi gidelim mi?
Gidelim.
Gidelim mi?
Ama beni tutar.
Ama biri aradı onu. Sonra gidelim, tamam mı? Hadi. Işınlanacağız şimdi. Bir, iki, üç. Arkadaşlar şimdi gidiyoruz.
Bir de ben abimin grubundayım. Abi.
Baba biz sana hediye aldık. Al bakalım.
Tek ve
En sevdiğin şey baba.
Aç.
Al sana tarak aldık. Saçlarını tararsın. <laughs> Nazlar dedi ki babama bir şey hediye edelim dedi. Bak gel şimdi de başkasına bir şaka yapalım. Evet, tepkisi birazcık değişik oldu. Üzüldü, farkındayız. Ama şaka olabilir.
Abla, abim sen balonu patlatıyor.
Hayır.
Patlatıyor bunu bir.
Neyse bana ne. Şimdi ne yapalım? Kime şaka yapalım?
Patlattı.
Kime şaka yapalım?
Hı. Ay yine.
Bence de gidip onun Barbie'sinin saçlarını keselim bence.
Evet.
Evet. Hadi gidelim şimdi Arjin'in Barbie'sini bulmaya.
Evet.
Gidiyoruz.
Ama gizli gizli.
Şimdi gizli gizli gideceğiz.
Koş abla koş koş.
Ne yaptılar?
Bir tanesi patata. Koş bak.
Aldık. Allah aldık. Böyle çirkin, değişik bir şöyle yıkık, yılıkık bir Barbie'si var. Bunun zaten ağı gitmiş, bağı kalmış. Saçlarını keselim diyorum bence. Şimdi Nazlar'ı çağırıyoruz. Evet şimdi Nazlar geldi ve hadi Nazlar bak, Barbie burada, bak bak burada. Bak burada. Hadi gel şimdi onun saçlarını keselim ya da makyaj yapalım. Ama çıkan makyaj yapalım yoksa bize çok kızar. Hadi şimdi makyajlarımızı alalım. Şöyle.
Ben
Hemen fermuarını açalım.
ama ama ben yapacağım dur.
Biraz elimde kamera var, zor açılıyor.
Ama ben yapayım. Dur.
Dur onu sürmeyelim, onu sürmeyelim bak. Ver. Bu kamerayı bir yere sabitleyelim. Tamam mı? Bir dakika şunu takayım. Hı. Bence ne yapalım? Dur dur. Bak birazcık şundan yapabiliriz.
Ben yapayım ben.
Heh, gözlerine falan sürelim bu fırçayı.
Ama ben yapacağım. Sen adam
Şunu açsana. Sen bana bunları aç. Dur elleme bak, bu dökülür. Şimdi kameraya bakarak yapıyorum makyajı. Sürüyoruz.
Cım.
Sürdük. <gasps> Aa, mahvoldu arkadaşlar. Şöyle durun bir dakika. Sol elimle yaptığım için biraz zor oluyor. Heh. Arkadaşlar mahvoldu, mahvoldu bu. Tamam bunu kapatalım artık. Başka bir şey sürelim ya. Çok kötü oldu. Şimdi.
Şimdi onu.
Ne? Aa mantıklı. Şimdi onu sürelim.
Ama, ama ben süreceğim.
Gel. Gel gel. Ne?
Ben sürmek istiyorum ya.
Şu, tamam sen de sür biraz. Ama güzel sür. Dur her an kapıyı açabilirler. Tamam şimdi birazcık da ben yapayım çünkü bir bak Arjun annemleri söylemeye gitti bize. Kapı. Geliyorlar.
Aç kapıyı.
Şşş. Açmayacağım. Mahvoldu arkadaşlar.
Saklan.
Şöyle hemen boyuyorum. Bir dakika. Tamam. Şuraya koyalım. Oje mi yapsak? Parmaklarını oje yapalım bence.
Saklanacağım. Saklanacağım.
Barbie'nin. Aa bak, kırmızıyla eyeliner çekelim. Hayır.
Baban dedi kapıyı aç.
Hadi babam dedi kapıyı aç.
Hayır.
Açayım mı?
Nazar. Sakın.
Söyleyeyim mi? Babam da geri zamanı ben olan ağzımı kırarım.
Bana ne?
Öyle bir şarj arıyor şarj.
Tamam. Git sonra yine gel. Beş dakika.
Tamam.
Tamam hadi git. Buradan seni görebiliyorum, git.
Ne?
Git.
Gitmeyeceğim.
Neden?
Ya sevmiyorum.
Neyine? Açmayacağım ya. Git.
Ya bari onu ver.
Neyi?
Onu.
Ah.
Yok.
Allah'ım ya.
Allah.
Evet. Git lütfen. Gider misin?
Saklanacağım ben.
Git.
Gitmeyeceğim.
Arjin lütfen git. İki dakika sonra gel bizim yanımıza, tamam mı?
Gitmeyeceğim.
Gel. Ayağımı buraya koyayım ki açamasın. Şimdi şöyle sabitleyeyim bir yere de.
Ben de saklanacağım. Ben saklanayım mı?
İnşallah şöyle olur. Şimdi
Ben
şunu açmaya çalışıyorum. Açılmıyor ellerim makyaj olduğu için.
Telefon var.
Şöyle.
Ay telefon var telefon.
<gasps> Arkadaş.
Bir şeyler açarız.
Çok mahvoldu ya. Bakar mısınız? Bitti ya bak.
Ya sen artık sor.
Ne yaptın? Öldürecek beni.
Abla aç kapıyı, telefon var.
Açamam, çok kızarsın.
Kızmam gerçekten.
Tamam gel o zaman.
Gel.
Ay biz çok kötü bir şey yaptık.
Ne yaptınız?
Gel. Arjin özür dilerim. Hep bana kışkırtma kışkırtma dedin. Özür dilerim. Ama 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 sen hep bana kışkırtma dedin.
Ya!
Ben de yaptım işte.
Ya!
Ver kıyafetimi.
Hayır ya!
Evet, iki kardeşin kavgasını şey yaptık.
Ya ver! Kışkırtma kışkırtma da bize sana kışkırtma olmuştu.
Tamam çıkın buradan, gidin başka bir yerde kavga edin.
Dur bir dakika, dur bir dakika. Ben parmağımı alacağım, parmağımı alacağım, geleceğim.
Gider misin?
Arkadaşlar sonra görüşürüz. Yok.